Kim Ramazan'ın son gecesi teravih namazını kılarsa arşın altından bir münadi şöyle seslenir. Gece teravih namazını kılan kullar cehennemden azad olmuş kullardır. Korktukları cehennemden kurtulup umdukları Allah Celle Celaluhu'nun cemaline nail olanlardır. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. İzzetim ve celalim hakkı için bu kullarıma af ile muamele eyledim. Cehennem ateşini vücutlarına haram kıldım der ve o kullara cehennem azabından kurtulmaları için ve sıratı da kolaylıkla geçmeleri için beraat yazılır.